Şehir içi ulaşımla ilgili bir haberle devam edelim. İstanbul'u ilgilendiriyor. UKOME kararıyla bazı yollarda hız limiti güncellendi. Toplam seksen dört yoldan söz ediyoruz. En önemli değişiklik Basın Ekspres yolunda. Öne çıkan diğer güzergahlara da haberimizde bakacağız.
Mevcut yol güvenliği ve trafik yoğunluğu, bakım onarım durumu ve yük taşıma kapasitesi dikkate alındı. İstanbul'da seksen dört ayrı yolda hız limiti güncellendi.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Karar İstanbul Büyükşehir Belediyesi UKOME kurulunca alındı. Ulaşım Koordinasyon Merkezi Kasım ayı toplantısında şehir içi ulaşımla ilgili değerlendirmeler yaptı.
Çalışma durumu marifetiyle e, belirlenen e, toplam seksen dört yol güzergahında e, bin yüz altmış sekiz noktada tespit yapıldı.
Bu veriler en iyi UKOME'nin elinde var. Yani o yol alanındaki riskler ne durumda şu an? Artık yeni teknoloji otomobiller var. Fren teknolojileri gelişiyor. Hesabın içine bunları kattığınızda günün sonunda bu hız limitleri değiştirebilir. Bazı yerlerdeki o riskler bertaraf edildiği için arttırılabilir.
Belirli noktalarda hız limitlerinin yenilenmesi gerektiği sonucuna varıldı. Buna göre Basın Ekspres yolunda saatte doksan kilometre olan hız limiti yüz ona çıkarıldı. Hasdal Ok Meydanı bağlantı yolu ve dördüncü Levent Tem bağlantı yolunda karara bağlanan sınır seksen kilometreden doksan kilometreye yükseltildi. Uzunçayır Köprüsü ile Altunizade Köprüsü arasındaki seksen kilometre bölü saatlik sınır doksan oldu. Barbaros Bulvarı ve Hacı Osman Bayırı'nda saatte seksen kilometre olan hız limiti yetmişe indirildi. Tünellerde ise saatte yetmiş kilometrelik hızı geçmek halen yasak.
Sürücülerimiz de hız limitlerine lütfen burada niye bu hız limiti verilmiş, ne risk var ki yol uzmanı arkadaşımız buraya bu hız limitini vermiş diye düşünüp onlara uysun.
UKOME toplantısından köprülerle ilgili de bir karar çıktı. Çeşitli etkinliklerde on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün trafiğe kapatıldığı hatırlatıldı. Programların düzenlendiği günlerde metrobüslerin Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü kullanması kararlaştırıldı.